Hoş geldiniz.
Cümleten başarılar. Teşekkür ederiz.
Merhabalar, kolay gelsin. Başkan kaçtı?
1359.
1359. Üçüncü kat.
Merhabalar. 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 Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bakalım.
Merhabalar.
Sol taraf. Sol taraf.
Her birimize hayırlı uğurlu olsun. Her birimize hayırlı uğurlu olsun. Bakıyorum. Hayırlı olsun arkadaşlar. Elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Tekrardan hayırlı olsun.
Hepimize.
Güzel şeyler
Teşekkür ederim. Uzun bir süredir Türkiye'de adaletsizliği, yoksulluğu, şiddeti, bizimle ilgili olan yaşam alanlarının hepsinde aslında bu topluma, bu halka iyi gelmeyen şeyleri konuştuk ve yaşadık. Bugün bu seçimlerle birlikte, seçim sonuçlarıyla birlikte aslında demokratik bir ülkede refahı, kardeşliği, bir arada yaşamayı inşa etmenin sözünü verdik ve bunları konuşacağımız bir dönem olmasını istiyoruz. Bir yüzyılı geride bıraktık. Bu yüzyılın bütün kalıcı sorunları yeni döneme devretmiş oldu. Yine bu seçim vesilesiyle Türkiye'de, Türkiye'nin bütün kalıcı sorunlarını, güncel sorunlarını gündemine alan ve çözüm üreten bir meclise vesile olmasını istiyoruz. Ülkede yaşayan bütün halkların, inançların, bütün kesimlerin kendisinin içinde bulduğu hakkını, hukukunu koruyan bir demokratik anayasaya vesile olmasını diliyoruz. Aynı şekilde bu ülkenin ihtiyaç duyduğu demokratik siyasetin de bizlerle birlikte inşa edilmesini ve hayat bulmasını diliyoruz. Ve demokratik bir cumhuriyeti birlikte inşa etmenin sözünü veriyoruz.
Bugün aynı zamanda Anneler Günü, bütün annelerimizin gününü kutluyorum. Özelde de Cumartesi annelerinin ve Barış annelerinin yürüttüğü hakikat ve barış mücadelesinin de yeni yüzyılda bir kazanıma, Türkiye'nin hak ettiği bir yüzleşmeye vesile olmasını diliyorum. Seçim sonuçları şimdiden hepimize hayırlı uğurlu olsun.